Baba buna.
Merhaba.
Baba buraya tut.
Ömer, meyvelerle yemek mi yapacaksın sen?
Evet.
Meyveler ve sebzelerle yemek yapacakmış. Misafirleri gelecekmiş. Hadi Ömer yemeğini yap.
Ama yaptım tabii ya.
Misafirler geldikten sonra mı yapacaksın? Tamam. Tık tık. Aa, misafirler geldi.
Açım. Ama bir baba.
Merhaba Ömer. Ne yapıyorsun?
Sana meme kaçırdım.
Oo, benim arkadaşlarım da yolda da şimdi aradım onları.
Ayı
Ömer'in misafiri gelmiş.
datin.
Ömer yemek yapmaya başlamış.
Dur. Bu. Bu da de da de da de. Ah bu da.
Ömer merhaba.
Ay.
Ömer merhaba.
Ay.
Ömer başka bir misafirin daha geldi.
Bize tabak porsiyon yapar mısın?
Evet, Ömer'in bir tane misafiri daha geldi. Ömer yemek hazırlıyor.
Ay.
Leziz, lezizmiş.
Ömer senin yemeğini çok beğenmiş.
O enfes bir yemek.
Evet. Evet. Tadımı çiğ kaçırdım.
Hazırlayacaksın Ömer yemek.
Ben bitirdim Ömer.
Bana değmişsin.
Çok beğenmiş senin yemeğini bitirmiş.
Ben de.
Memeni bitirdi.
Biz buraya geçelim.
Öbür diğerleri nerede?
Ben geldim, ben örümcek adam.
Aa, örümcek adam gelmiş senin misafirliğine.
Sana bunu yaptım istiyorum.
Aa, çok severim çileği, ben bekliyorum.
Çilek mi vereceksin sen ona?
Tamam bekle. Evet.
Evet, örümcek adama çilek hazırlıyor Ömer.
Bir de odaya.
Onlara da mı vereceksin?
Tamam, onlar da burada yesin.
Evet.
Merhaba Ömer.
Öbür baba, sana bunu yaptım.
Örümcek. Bir tane misafirin daha geldi.
Oo, biber. Çok severim, benim renk.
Ada bir daha bir var çevir adamlar.
Evet, bu yeşil adam yeşil biberi seviyor.
Bak.
Evet, yeşil yeşil benim rengim.
Evet.
Oo, biber. Ben bir tane de mısır istiyorum.
Bu tamam. Bunu diyeyim.
Ona niye atıyorsun ki? Bunu öbürlerine ikram edeyim.
Burada bak.
Ama ortadan kesmen gerekiyor.
Buradan.
Ömer mısırı kesiyor. Kesemiyor musun Ömer?
Bari bu
Evet, kesti.
arada yemeğimi bitireyim.
Evet, Ömer de yemek
Enfes, enfes.
Bitti.
yiyor.
Tamam bitti.
O bitti mi? Tamam. Hadi
Şimdi mısır yiyecek.
Bunu da çarpıda. Bunu da çarpıda.
Evet, bunu da öbür misafirlere.
Çok leziz. Enfes'e teşekkür ediyorum Ömer.
Evet. Mısırı da bitirdiler, çileği de bitirdiler.
Ben bunu götüreyim bari.
Şimdi ne keseceksin Ömer?
Sik.
Üzüm mü keseceksin sen? Şimdi misafirlerine üzüm kesiyor Ömer. Evet, iki tabak yapsın misafirlerine üzümü.
Bu.
Evet, ikişer ikişer yesinler.
Biz ikimize bunu verebilirsin.
Bunu tamam.
Evet.
Ay. Hayır, bu Barbie. Bu Barbie.
Tamam. Teşekkür ederim Ömer.
Hayır, sana ait değil, bu ait. Buna ait.
Bu ikisi beraber yesin.
Buna yetmiş.
Tamam.
Evet, o ikisi de beraber yesinler.
Ya bize nerede? Bize nerede?
Bu da. Bu da.
Teşekkür ederim. Hadi yiyelim. Ham yam yam enfes.
Bakalım beğendiler mi? Beğendiniz mi?
Çok güzel, enfes enfes.
Çok beğenmişler yemeğini Ömer.
Yedi ayetleri.
Ellerine sağlık.
Ellerini sağlık.
Biz gidebiliriz.
Misafirlerin gidiyor. Videomuzun sonuna geldik Ömer. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Abone.